Gerçeklik kimse ona bakmadığında nedir? Gün boyu düşündüğümüz düşüncelerin arkasında biz kimiz? Ya bilinç sahip olduğumuz bir şey değil de olduğumuz şeyse ve evrenin tamamı da aynı şekilde bilinçten oluşuyorsa? Carl Jung şöyle yazmıştı. Bilinç büyük bir alandır ve ego bu alanın içindeki küçük bir adacıktır. Alan Watts ise başka bir rahatsız edici fikirle karşımıza çıktı. Sen dünyaya gelmedin. Sen dünyanın bir tezahürüsün. İşte burada bir huzursuzluk başlar. Belki de zihnim dediğimiz şey aslında bize ait değildir. Hepimiz zaman zaman günlük hayatın akışı içinde bir kopuş yaşarız. Kısa ama yoğun bir his. Sanki sıradanlığın perdesinin arkasında başka bir şey varmış gibi. Belki sokakta yürürken, bir parkta sessizce otururken ya da bu videoyu izlerken bir anda dünya biraz kayar yerinden. Sanki her bireyin kendi sahnesinin yıldızı olduğu bir oyunu izliyoruz ama kimse, kesinlikle kimse aynı oyunu izlemiyor. Bu durumu tarif etmek için kullanılan kelime sound. Herkesin, kalabalığın her yüzünün tıpkı bizimki kadar karmaşık, yoğun ve benzersiz bir hayat yaşadığının farkına varmak. David Foster Wallace bunu şöyle dile getirmişti. Herkes içeride sonsuz derecede karmaşıktır. Ama neredeyse kimse bu şekilde davranmaz. Bu farkındalık geldiğinde insan illüzyonunun en derin temellerinden biri sessizce yıkılmaya başlar. Merkezde bir hikaye olduğu ve bizim onun bir parçası olduğumuza dair inanç. Ama ya sadece dünyayı gözlemlemeyi bırakıp gözlemleyeni gözlemlemeye başlarsak, bilincin içine bakarsak, yaşadığımız deneyimin arkasında ne olduğunu araştırırsak, o zaman yüzyıllardır filozofları, fizikçileri ve düşünürleri şaşkına çeviren sorular ortaya çıkar. Gerçeklik ne kadar yakından incelenirse o kadar tuhaflaşır. Belki de Werner Heisenberg'in dediği gibi, gözlemlediğimiz şey doğanın kendisi değil, bizim sorularımıza verdiği cevaptır. Bu video bir davettir. Gerçekliğin ne olduğunu değil sadece, onu gözlemleyenin kim olduğunu da araştırmaya başlamaya bir çağrıdır. Ve eğer bu yolculuğa başlarsan hazırlıklı ol. Çünkü o andan itibaren tuhaf şeyler olmaya başlar. Kendini bir metroda otururken hayal et. Etrafındaki yüzlere bakıyorsun. Her biri içinde bir dünya taşıyan birine ait. Gizli hayatlar, kimsenin görmediği anılar, yüksek sesle hiç söylenmemiş umutlar. Her insan, şehir sokaklarında dolaşan anlamlarla dolu birer galaksi gibidir. İşte o anda zihin, paramparça bir aynanın karşısında bulur kendini. Aynanın her parçası bağımsız bir hayatı yansıtır. Bu garip farkındalığa verilen isim yine sound kelimesiyle ifade edilir. Herkesin seninki kadar canlı, yoğun ve gerçek bir hayat yaşadığını birdenbire fark etmek, bu farkındalık egoyu sarsar. Hepimizin doğrusal bir hikayenin başrol oyuncusu olduğu inancını yerle bir eder. Çünkü gerçek şudur. Kimse o hikayenin başrolü değildir. Tek bir anlatı yoktur. Milyarlarca anlatı vardır. Sürekli birbirine dokunan, çarpışan, ayrılan.
Filozof Thomas Nagel bu farkındalığı hiçbir yerden bakış olarak tanımlar. Kendinden çıkıp başkalarının iç dünyasının genişliğini hayal edebilme kapasitesi. Bir anlığına bile olsa bencillik filtresinden kurtulup başka hayatları fark edebilmek. Peki bu neden bizi bu kadar sarsar? Çünkü bilinç bize hem en tanıdık gelen hem de en gizemli kalan şeydir. Nasıl oluyor da içinden hiç dışına çıkamadığımız bir şeyin içinde yaşıyoruz? Biz kendini asla göremeyen göz gibiyiz ve bilinci sorgulamaya başladığımızda ne olduğu, nereden geldiği, bireysel mi yoksa ortak mı olduğu, gariplik dış dünyada değil, gerçekliği algılayışımızın iç yapısında baş gösterir. Kendini milyarlarca kişiden biri olarak görmek küçültücü değildir. Aksine bu gizemi büyütür. Çünkü hem eşsiziz hem de birbirimize bağlıyız. Bilinç bir tiyatro gibidir. Her seyirci aynı anda sahnededir ve her biri kendi ışığıyla aydınlanır. Ama o spot ışıkları bazen kesişir, birbirine dokunur ve aynı nesneleri aydınlatır. Bir yazar şöyle der: Her insan asla tam anlamıyla haritası çıkarılamayacak birer görünmez şehirdir. Ve bunu fark ettiğimizde empatiyi aşan bir şey uyanır. Kozmik bir alçak gönüllülük. Ve sonra kaçınılmaz bir soru belirir. Tüm bu gerçeklikler aynı anda mı yaşanıyor? Hiçbiri tam olarak bir diğerine erişemiyorsa bu bize gerçeklik hakkında ne söyler? Gerçeklik bu bilinçlerin toplamı mı? Bir ortalaması mı? Yoksa daha da gizemli bir şey mi? Zihinlerin arasında bir yerde var olan bir şey mi? Fizikçi ve düşünür Carlos Rovelli şöyle der: Evren şeylerden değil, olaylardan oluşur ve bilinç bu olayların mümkün hale geldiği sahne gibidir. Varlığın ham maddesi burada anlam, hikaye ve duyguya dönüşür. Bu videoya bir ayrılık hissiyle başladık, bir yabancılık duygusuyla. Ama belki de her şeyi daha da tuhaf kılan, bizi birleştiren şeyin farkına varmaktır. Algılama, hissetme, hayal etme yeteneğimiz. Bilinç, açıklayamadığımız ama onsuz da yaşayamayacağımız bu fenomen, bizi birbirimize bağlayan görünmez ip olabilir. Her şey bizi ayırıyor gibi görünse de belki de asıl ortaklığımız bu. Peki hiç düşündün mü? Gerçek dediğin şeyin ne olduğuna dair. Dokunabildiğin, ölçebildiğin, tahmin edebildiğin dünyanın katılığı, zamanın sürekliliği, olayların mantığı. Şimdi hepsinin bir ayna gibi parçalandığını hayal et. Hoş geldin kuantum fiziğine. Burada gerçeklik bakış açısına bağlıdır ve dünya sadece sen ona baktığında var olur gibi görünür. Bu fikir ilk başta saçma gelir ama bilimsel temelleri vardır. yirminci yüzyılın başlarında yapılan deneyler rahatsız edici bir gerçeği ortaya koydu. Elektronlar, fotonlar gibi parçacıklar ölçülene kadar belirli bir konumda değildir. İkonik çift yarık deneyinde parçacıklar gözlemlenmediklerinde dalga gibi davranırlar. Sanki birbirlerine karışan olasılıklardır. Ama onlara baktığın an belirli bir parçacık olurlar. Gözlem dünyanın davranışını değiştirir.
Fizikçi John Archibald Wheeler şöyle der: Bir olay gözlemlenene kadar olay değildir. Bu durum iki farklı yorum doğurdu. Birinci, gerçekçiler yani Einstein gibi bilim insanları evrenin gözlemden bağımsız, sabit bir yapıya sahip olduğunu savundular. İkinci anti gerçekçiler, örneğin Niels Bohr, bir şeyin ancak ölçüldüğünde bir özelliğe sahip olduğunu söylediler. Yani gerçeklik başlı başına var olan bir şey değil, gözlemle ortaya çıkan bir şeydir. Einstein bu fikre karşı çıktı ve şu soruyu sordu: Gerçekten kimse bakmadığında ay orada değil mi? Ama deneyler onun sezgilerini sürekli olarak yalanladı. En sarsıcı bulgulardan biri kuantum dolanıklık denen olguydu. bin dokuz yüz yetmiş ikide fizikçi John Clauser'ın yaptığı bir deney, birbirleriyle etkileşime girmiş parçacıkların daha sonra aralarındaki mesafe ne kadar büyük olursa olsun birbirini anında etkileyebildiğini gösterdi. Sanki bir parçacığı ölçtüğümüzde diğeri o anda tepki veriyordu. Bilginin aralarında gitmesine yetecek fiziksel bir zaman bile yoktu. Bu, klasik fiziğin temel ilkesi olan yerellik ilkesini ihlal ediyordu. Yıllar sonra Clauser, Alain Aspect ve Anton Zeilinger Einstein'ın korktuğu şeyi ispatladıkları için Nobel ödülü aldılar. Evren yerel olarak gerçek değildir. Yani şeylerin özellikleri sabit değildir. Gözlemle değişebilir. Uzak mesafelerde bile anında etkilenebilir. Gerçeklik gözlemledikçe adeta inşa ediliyor. Bu keşiflerin etkisi yalnızca fiziği değil, dünya hakkındaki felsefi algımızı da sarsar. Eğer gözlem, gözlenen şeyi değiştiriyorsa o zaman bilincin rolü ne? Hazır bir dünyayı pasif şekilde mi izliyoruz? Yoksa gerçekliğin dokusunun birlikte yaratıcıları mıyız? Fizik ve metafizik burada buluşur. Gözlemci, gözlenen sistemin ayrılmaz bir parçası haline geldiğinde, nesnellik dediğimiz fikir yavaşça çökmeye başlar. Fizikçi ve filozof David Bohm, evrenin şeylerden değil, ilişkilerden oluştuğunu öne sürer. Sürekli akan bir bilgi dansıdır bu. Gözlemci de o büyük akışın içinde sadece başka bir parçacıktır. Kuantum dünyası kararsız bir evren gösterir bize. Olasılıkların birlikte var olduğu, ancak bir seçimle şekillendiği bir evren. Ama o seçimi kim yapıyor? Ve bu seçim gerçekte ne anlama geliyor? Gerçekliğin özündeki bu tuhaflıkla karşı karşıya kaldığımızda bizi sarsan şey belki de kesinlikleri terk etmektir. Ve belki de asıl bilinç araştırması tam da burada başlar. Bilinci sadece kafamızın içindeki bir şey değil, evrenin bizzat açılımına katılan bir güç olarak görmekle. Buraya kadar gördük ki dünya göründüğü kadar katı değil. Mikroskobik düzeyde gerçeklik gözlemle birlikte dönüşüyor. Ama bu bizi daha temel bir soruya getiriyor. Gözlemleyen nedir? Gözlem dediğimiz şey tam olarak ne anlama gelir? Ve neden böyle bir şey varlığın kendisini tanımlama gücüne sahip olsun? Bu sorulara cevap arayan fizikçi John Archibald Wheeler cesur bir fikir ortaya attı.
Evren katılımcıdır. Yani sadece var olmakla kalmaz, bizimle birlikte şekillenir. Wheeler'a göre gerçeklik maddenin ya da enerjinin değil, bilginin temel birimlerinden oluşur. Her soru, her gözlem, her etkileşim bir bilgi parçasıdır. Ve bu bir mecaz değil, bizzat varlığın yapısıdır. Bu anlayışa katılımcı gözlemci ilkesi adı verilir. Özünde şunu söyler: evrenin dışından onu analiz eden bilim insanları değiliz. Biz onun içindeyiz. Her bilinç hali, her niyet, her bakış açısı gerçekliği inşa etmeye yardım eder. Bu teoriye göre gerçeklik bir ikili cevaplar ağı gibi işler. Evet ya da hayır, var ya da yok. A seçeneği mi, B mi? Ve en ilginç kısmı, bazı deneyler Wheeler'ın hipotezine dayanarak şunu gösterdi. Bir şeyi nasıl gözlemleyeceğimizi seçmemiz, onun geçmişte nasıl davrandığını bile etkileyebilir. Evet, doğru duydun. Şimdiki bir karar, geçmiş bir olayın biçimini değiştirebilir. Ama bu zaman yolculuğu değil, bu daha da derin bir gerçeğe işaret eder. Gerçeklik bir etkileşim yaşanana kadar tanımlı değildir. Yani dünya keşfedilmeyi bekleyen bitmiş bir yapı değil. Etkileşim oldukça kendini şekillendiren, yaşayan bir olasılıklar ağıdır. Bu yaklaşım bize bilinci yeni bir ışık altında değerlendirme fırsatı sunar. Bilinç, fiziksel evrenin yan ürünü olmak yerine belki de evrenin işleyişinin temel bir parçasıdır. Eğer bu doğruysa bizler yalnızca gözlemciler değiliz. Gerçekliğin dokusunu birlikte yaratan bilinçli varlıklarız. Ama bu aynı zamanda büyük bir sorumluluğu da beraberinde getirir. Çünkü gerçeklik bizim onunla kurduğumuz ilişkiye tepki veriyorsa, o zaman dünyaya bakış açımız, niyetlerimiz, davranışlarımız sadece bireysel deneyimimizi değil, bizzat dünyanın kendisini de etkiler. Filozof ve sinir bilimci Thomas Metzinger, insan bilincinin bir gerçeklik tüneli yarattığını söyler. Yani beynimiz dış dünyayı olduğu gibi değil, kendi iç modeline göre algılar ve biz de bu modele gerçek deriz. Oysa bu model filtrelenmiş, düzenlenmiş, öznel bir versiyondur. Evrenin kendisi algılayabildiğimizden çok daha farklı olabilir ve biz sanki kararlarımız evreni şekillendiriyormuş gibi onunla etkileşime geçeriz. Haritayı çizerken aynı zamanda arazinin kendisini de çiziyoruzdur. Bu yüzden katılımcı evren fikri sadece bilimsel bir hipotez değil, aynı zamanda felsefi bir meydan okumadır. Bizi daha bilinçli, daha sorumlu, daha farkında yaşamaya davet eder. Çünkü her eylemimiz dünyanın görünmeyen dokusuna katkı sağlar. Ve belki de en başından beri bilinci yanlış yerden sorguluyorduk. Belki de sormamız gereken madde bilinci nasıl üretir değil, bilinç madde aracılığıyla nasıl ortaya çıkar sorusudur. İşte bu düşünce zihin felsefesinin en tartışmalı ve etkileyici teorilerinden birinin kapısını aralar. Panpsişizm.
Bu teoriye göre bilinç sadece karmaşık beyinlerde değil, evrenin en temel parçalarında da vardır. Tıpkı kütle ya da yerçekimi gibi bilinç de evrenin temel bir özelliğidir. Yani her şey bir düzeyde bilince sahiptir. İnsan gibi düşünmez ya da hissetmez ama bir tür öznel varoluş, bir deneyim kıvılcımı taşır. Bu kulağa mistik gelebilir ama aslında çok eski bir düşüncedir. on yedinci yüzyılda Baruch Spinoza zihin ve maddenin aynı özün iki farklı yönü olduğunu savunmuştu. Günümüzde Galen Strawson ve Philip Goff gibi düşünürler bilinçsiz maddenin bilinç üretemeyeceğini, ancak maddenin zaten bilinçle ilgili bir niteliği varsa bu gizemin açıklanabilir olduğunu söylüyorlar. Mantık şu: bizler evrendeki parçacıklardan oluşuyoruz. Bu parçacıklar her şeyin yapı taşı. O zaman neden bilinç sadece belirli bir şekilde organize olduklarında ortaya çıksın? Belki her parçacıkta bir tür bilinç hali vardır ve insan bilinci bu evrensel niteliğin yalnızca karmaşık bir versiyonudur. Bu hipotez, kuantum fiziğinin gizemlerini açıklamada da bir anahtar olabilir. Bildiğimiz gibi gözlem tek başına parçacıkların davranışını değiştiriyor. Ama eğer her şeyde bir tür bilinç varsa belki de hiçbir an gerçekten gözlemsiz kalmamıştır. Belki de evrenin tamamı kendini gözlemleyen büyük bir bilinç alanıdır. Kendi varlığını algılayan kozmik bir zihin gibi. Bu fikir Carl Jung'un şu düşüncesiyle doğrudan örtüşür: Zihin ve madde aynı gerçekliğin iki farklı yüzüdür. Aynı şekilde Rupert Sheldrake'in morfik alanlar teorisi de bireyin ötesinde tüm canlılar arasında paylaşılan kolektif bir hafıza olduğunu savunur. Bunlar cesur yaklaşımlardır. İnsanı doğanın sırlarını çözmeye çalışan dışsal bir gözlemci olarak değil, yaşayan ve hisseden bir sistemin içindeki bir parça olarak yeniden konumlandırır. Elbette bu fikirler bizi alıştığımız konfor alanının dışına çıkarır. Çünkü eğer bilinç her şeyde varsa, o zaman evrende hiçbir şey tamamen cansız değildir. Her şey aynı ilkenin farklı bir ifadesidir. Bu bir ağacı, bir taşı, esen rüzgarı bile farklı bir gözle görmemizi sağlar. Doğaya hakim olan değil, onun bir parçası olduğumuzu hatırlatır. Dışarıdan izleyen değil, içeriden yaşayan bir bütünün parçası oluruz. Elbette hala bir soru kalır geriye. Bunu nasıl ispatlayacağız? Gerçek şu ki belki şu anki araçlarımızla bunu kanıtlamamız mümkün değil. Ama şair Rainer Maria Rilke'nin dediği gibi, şimdi sorularla yaşamalıyız. Belki bir gün çok uzak bir gelecekte cevapların içine gireceğiz. Ve belki de en önemli şey kesin bir cevaba ulaşmak değil, alçak gönüllülükle, cesaretle ve merakla araştırmaya devam etmektir. Çünkü eğer evrenin ardında gerçekten bir zihin varsa ya da evrenin kendisi bir zihinse, o zaman düşündüğümüz her düşünce kendi kendini anlamaya çalışan evrenin bir fısıltısı olabilir. Videoyu beğendiyseniz abone olarak ve süper teşekkür özelliğini kullanarak bize destek olabilirsiniz. Video burada bitti. Hoşça kalın.